İbneye bak. Orada ayaküstü beni ayıklayacak. Ulan ben bu diri vücudu sana yedirir miyim?
18 yavru doğuran Ponçik'ten sonraki
Enstrümanımı da kırdım zaten.
Parayı da kurtaramadık abi.
Ulan götü kurtardığımıza dua et Tıfıl.
Gördün mü abi?
Hı.
Bunca yıldır Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyoruz.
Hı.
Meğer Avrupa Birliği bize girmeye çalışıyormuş, haberimiz yok.
Ayda ortalama 150 bin dolarlık maaşıyla bir CEO yaklaşık 300 işçiye bedel.
Ha.
Ancak Türkiye'deki CEO'lar yurt dışındaki meslektaşlarından az kazandıkları görüşünde.
Aha.
Ne oldu abi?
Parayı nereden bulacağımızı çözdüm Tıfıl. Yürü. Yapıştır. Yapıştır.
Hazır ol Tıfıl'ım. Beyaz yakaların ve plaza çalışanlarının dünyasına giriyoruz. Hazır mısın?
Comanchero abi.
Comanchero? Comanchero ne lan?
Comanchero 80'li yıllara damgasını vurmuş bir Türk büyüğüdür abi. Kendisi bugünkü Apache'lerin atasıdır. Abi emin misin burası olduğuna? Bizi buraya almazlar.
Oğlum İsmet dedi ya git CEO olarak başla diye. Rahat ol. Hayret bir şey ya.
Yeni CEO bugün geliyormuş.
Biraz sert bir adam diye duydum.
Canım, insan kaynakları ne tarafta acaba?
Randevunuz var mıydı beyefendi?
Vallahi randevu almaya gerek görmedim aslan parçası.
Öyle olur mu kardeşim?
Tıfıl, şu lavuğun resmini çek. CEO olunca ilk iş bunu paketleyelim, kovalım.
CEO mu?
Ne sandın güzelim? Karşınızda yeni CEO'nuz duruyor, hareketlere bak.
Kusura bakmayın efendim, tanıyamadım. Buyurun, insan kaynakları bu tarafta.
Biraz kazandığınız parayı hak edin yani. Şu tipe bak. Çakma Danimarkalı şu tipe bak. Hadi oğlum biraz hareket. Hadi bakayım.
Peki efendim.
Efendim canım. Hı hı. Ne? Yeni CEO benimle mi görüşmek istiyor? Benimle ne işi var ki? Aa tamam. Hemen geçiyorum yerime. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Çok sağ olun. Nasılsınız?
Çok mersi. Buyurun, Tıfıl geç, geç.
Buyurun, buyurun. Şey, elimi alabilir miyim?
Ha? Ha, tamam, pardon. Buyurun.
Buyurun. Efendim tekrar hoş geldiniz.
Buyurun.
Buyurun, buyurun.
Sağ, buyurun.
Buyurun lütfen.
Buyurun.
Buyurun.
Abi.
Oturun lütfen. Buyurun lütfen. Oh. Ay.
Oturamadım. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Sağ olun, Allah'ın her gününe şükür, Allah razı olsun. İyi, sağ olun, çok mersi.
Amin.
Tıfıl.
Hop bir dakika beyefendi. Arabayı buraya park edemezsiniz.
Sen kimle konuştuğunun farkında mısın? Ya ben CEO'suyum bu şirketin.
Ay çok şakacısınız.
Ondan sonra 6 tane Ukraynalı bana doğru koşuyorlar. Ben de tabii çektim silahımı. <laughs> Elimde var geleceğim ben.
Ay çok şakacısınız ama.
Kardeşim bu şirketin CEO'suyum diyorum ben. Heh.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Alper Bey bu ne rezalet ya. Bu şirketin daha birinci günden girişi çıkışı bu haldeyse kim bilir içeride neler olup bitiyor ya.
Kusura bakmayın lütfen.
Vallahi bakacağım. Hem de bugün bütün kusurlarınıza tek tek bakacağım. Bilginiz olsun.
Ay pardon izninizle. <laughs> İzninizle. <laughs> Efendim.
Bir karışıklık oldu, kusura bakmayın. Yanınıza gelen beyefendi CEO değilmiş.
Ne?
İş başvurusu için gelmiş. Gerçek CEO az önce giriş yaptı.
Normal iş başvurusu.
Evet efendim.
Anladım. Tamam. <clears throat> Demek burada çalışmak istiyorsunuz. Takım çalışmasına yatkın mısınız?
Niye grup mu yapacağız? <laughs>
Esnek çalışma saatlerine uygun musunuz?
Tıfıl sen çık istersen. Ablam biraz gaz yaptı onun, ben bir gazını alayım. <laughs> Şş, bana bak kız. Baş başa kaldığımıza göre rahat rahat konuşabiliriz.
Beyefendi pardon ama siz hangi pozisyon için gelmiştiniz?
Misyoner pozisyonu.
Ne? Allah'ın sapı, Allah'ın sapı. Defol git şuradan. Kalk, kalk, kalk defol.
Ne oluyor?
Kalk, misyonermiş. Defol!
Kusura bakma birader.
Ya ne yapıyorsun kardeşim? Ne oluyor ya Allah Allah.
Pardon birader, kusura bakma.
Ya tamam çek. Tamam çekil. Allah'ım ya Rabbim ya. Hiç CEO tipi yok mu bende? Benzemiyor muyum ben bu CEO'ya?
Kalk Tıfıl. Tıfıl kalk. Oğlum bu plaza dünyası, bu beyaz yakaların hayatı bize göre değilmiş. Lan bunların hepsi kafeinden kafayı üşütmüş ya.
Ne yapacağız peki abi?
Biz büyük işlerin adamıyız Tıfıl. Steve'in elması varsa bizim de armudumuz olacak. Yürü kardeşim.
Yol buradan değil miydi abi?
Gel sen gel. Bize bir Japon, bir emenike, bir de garaj lazım.
Emenike bu ne? Bu ne Emenike Allah aşkına ya?
Akıllı telefon abicim. Hem de çok akıllı.
Ulan bu telefon akıllı olsa dahi olsa ne olur? Bu hangi insanın cebine sığar ya? Ya sen Yumatu? Ha? Hadi Emenike neyse. Ulan sen Japonsun sonuçta be.
Japonuz ya. Hepsi yüklenin anasını satayım. Anamızdan mühendis mi doğduk lan biz? 2 yıllık turizm otelcilik okumaya geldim. Zorla Doğubank'ta elektronikçi yaptınız beni.
Şşş, sakin ol samuray. Al bakayım şunu. Şuna 2 megapiksellik bir kamera koy. Bir de altına bir tane bluetooth şeyi ekle. Yapıştır gitsin. Şş, bana bak Tıfıl. Şu son tutsun yaşatacağım seni. Çakma Bono.
Sağ ol abi.
Ya Yumatucuğum işte bak. Burası 3G merkezi. Burası Bluetooth. Burası da adult siteler tamam mı? Bak üstünde çıplak karı var. Domalmış görüyor musun? Bak böyle yaptıkça kızarıyor. Bak orayı böyle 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 yapıyorsun. Düzeliyor işte bak. Ya abicim. Ya Tıfıl Allah'ını seversen ver şunu bozacaksın ya. Ya Yumatu bak orayı. Bak oğlum 4G, 2G'ye buradan. 2G, 8X'e. Bak bilgi alışverişini kesiyorsunuz. Adam kadın beklerken şey çıkıyor. Ya Emenike, o bilgisayarın işi bitmedi mi hala oğlum ya? Ulan Lemi abi kaç gündür adult sitelere giremiyormuş.
Hard diski yanmış abi. Hor kullanmış şu bilgisayarı.
Oğlum adam zaten manuel takılıyor. Uzatmasana işi. Sür oraya vazelini, dök bebe pudrasını, kapat kapağını verelim adama ya. Hayret bir şey ya. Ya Yumatucuğum Allah aşkına. Dök Japon'u, dök Japon'u. Japon yok. Al balıyı, al balıyı dök. Dök, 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 dök. Tamam. Yansın oğlum devre, sik anasını. Koy kapağını, koy kapağını. Hadi çalışın biraz, bakma Bono hadi. Ulan gider yaptı ama iyi iş çıkardı şu Japon be. Oh. Hayırlı işler gülüm.
Eyvallah.
Armut telefonla ilgileniyor muyuz acaba?
Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsunuz?
Ne bağırıyorsun lan?
Çıkın gidin lan dükkandan. Ah çıkın dışarı.
Bak kaç. Ulan kendi çabamızla %100 yerli Türk telefonu yapıyoruz. Hem de dokunmatik hemoroid. Arkadaş polis çağırıyorsun ya. Ondan sonra da niye beyin göçü oluyor? Ulan göçer tabii bu beyin. Göçmeyip ne yapsın ya?
Abi bu yarım elma yedirmez bize bu piyasayı. Arkasından konuşmak gibi olmasın ama çok açgözlü adammış rahmetli Steve.